Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şahısların, bireylerin nasıl ki karakteristik bazı özellikleri ve kişisel yapıları varsa, halkların, toplumların da aynı şekilde toplumsal karakterleri ve bu karakterlerin özellikleri bulunmaktadır. Toplumumuzun ve içinde yaşadığımız halkın da maalesef çok belirgin özelliklerinden bazıları da nifak ve riya olmuştur. Öyle ki bilhassa din alanında, yani İslam'la ilgili meselelerde, şer'i hususlarda bizim toplumumuzun riyakarlığı ve nifakı hakikaten zirve yapmış durumda. El-Hadi olan Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'dan mümkünse bu topluma hakkı, hidayeti göstermesi ve onları sırat-ı müstakime, doğru yola iletmesidir temennimiz. Elhamdülillah biz muvahhidler toplumun umum yapısını, batıl akidesini ve İslam'la hakikaten sağlam bir bağlarının olmadığını biliyoruz. Bizim nezdimizde zaten küfür ehli, şirk ehli oldukları bilinir. Ancak kendi zaviyelerinden bakıldığında kendilerince ciddi bir nifak ve riyakarlık içinde oldukları görülür. Öyle ki bizzat kendileri Allah'ın dinini terk etmiş, Allah'ın hükümlerini ortadan kaldırmış, Kur'an hükümlerinden uzaklaşmış ve İslam'la şekilsel birkaç unsur dışında hiçbir bağları bulunmamış ve kalmamış olmasına rağmen işte günlük 5 vakit ezan okumak, 5 vakit namaz kılmak gibi bunun dışında Allah'ın diniyle, Allah ile hiçbir bağlarının bulunmamasına rağmen kendilerini her fırsatta İslam'a nispet etmeye, hatta İslam'ın temsilcisi olduklarını ya da savunucusu olduklarını iddia etmektedirler. Özellikle de Filistin-İsrail meselesinde ya da son dönemde Avrupa'da sıklıkla tezahür eden Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'ın yakılması eylemleri bağlamında hem yönetim tabakasından, yani siyasiler açısından hem de teba olan halkın açısından da yine bakıyorsunuz ki büyük bir riya, büyük bir nifak gösterilmekte, görülmekte. Elbette bir bakıma Allah'ın dinini, Allah'ın kelamını, İslam'ın kutsallarını savunma girişiminde bulunmak, savunma gayreti göstermek veya savunuyormuş gibi görünmek de esasen güzel davranışlardır. Fakat Bunlar samimi ve ihlas üzere yapılmadığında hem bu iddia desteklenmemiş olur ve hem de bu girişimler başarısızlıkla neticelenir. Ve zaten Allah katında da bu amellerin ya da bu girişimlerin hiçbir kıymeti olmaz. Bizim buradaki asıl gayemiz, nasihat etmek istediğimiz asıl noktaysa tam olarak da bu minvalde Allah için Allah'ın dinine hakkıyla dönün, tevhid üzere Rabbinize kulluk edin ve bu bağlamda, bu samimiyetle, bu ihlasla Allah'ın dinini de, şeriatını da, kitabını da, hükümlerini de koruyun, savunmaya gayret edin ve kafirlere karşı bu bağlamda bu samimiyet ve ihlasla söz söyleyin ki Allah da size yardım etsin ve bu noktada bir muvaffakiyet ve başarıya ulaştırsın. Bakınız Allah Azze ve Celle Nisa suresinin 145. Ayet-i celilesinde münafıklarla ilgili, yani hakikaten Müslim olmayıp, hakikaten Allah'ın dinine sahip çıkmayıp ama Müslimmiş gibi veya Allah'ın dinine sahip çıkıyormuş gibi davranan, içeride küfrü şerri gizleyip dışarıya hayrı, İslam'ı izhar etmeye çalışan iki yüzlü riya ehline şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. İnnel munafikine fi'd-daril esfeli minen nar ve len tecide lehum nasira. Gerçekten muhakkak şüphesiz münafıklar, yani nifak ehli olan riyakarlar ateşin en alt tabakasında olacaklardır ve onlar için hiçbir yardımcı bulamazsın buyurmuştur. Bu sebeple yapılan bu nifak, bu riya hakikaten bu ayet-i kerimede Allah Subhanahu ve Teala'nın buyurduğu, ifade ettiği gibi ebedi cehenneme ve hem de cehennemin en galiz, en çirkin, azabının en derin, en yüksek ve en şiddetli olan en alt tabakasına girmenize ve orada ebedi bir şekilde Allah'a sığınırız, azap, işkence görmenize sebep olacaktır. Malumunuz olduğu üzere İsviçre'de, İsveç'te, Danimarka'da ve muhtelif bazı Avrupa ülkelerinde bilhassa son zamanlarda sıklıkla ortaya çıkan Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'ın, Allah'ın yüce kelamının sayfalarının, kitabının yakılması meselesinde bir bakıyorsunuz Allah'ın şeriatını lağvedip ortadan kaldıran, yerine bu Kur'an'ı yakan kafirlerin, Yahudi ve Hristiyanların demokrasisini, laikliğini almış, yönetim şeklini yönetim edinmiş, dinini din edinmiş bulunan, fakat bununla birlikte şekilsel bazı hususlarda kendini hala Allah'ın dinine, İslam'a nispet etmeye devam eden Türkiye yönetimi ve halkı da bu eylemlere karşı sözlü bir şekilde karşı çıkıyor. İşte siyasileri bu eylemleri kınadıklarını söylüyor. Halkı bunun çirkin bir davranış olduğunu söylüyor.
Elbette ki bu çirkin bir davranıştır, bir küfür amelidir ve tabii ki kınanması, karşı çıkılması gereken bir eylemdir. Hatta İslam'da bu eylemin tam olarak karşılığı ölümdür. Yani bunu yapan kafirlerin öldürülmesi gerekir ki esasen bu gerçekten İslam'a aidiyet duyan, kendini İslam'a nispet eden devletler ve topluluklar açısından bir savaş sebebidir. Yani esasen bu eylemleri yapan kafirlere, kişilere, kurumlara ve ülkelere savaş açılması icap eder. Burada asıl değineceğimiz konu Kur'an'ı ilk yakanlar bugün gerçek anlamda Kur'an'ı eline alıp ateşe veren kafirler değildir. Zaten 100 yıldan fazla bir zaman önce siz bu Kur'an'ı yaktınız, hayatınızdan çıkardınız, hükümlerini rafa kaldırdınız ve sırtınızı Allah'ın bu tertemiz şeriatına, anayasasına, Kur'an'a döndünüz ve yerine kendi şeytanlarınıza tabi olarak kendi hevanızdan uydurduğunuz anayasalara tabi oldunuz. Zaten bu şekilde Kur'an'ı ilk yakanlar, hükümlerini ortadan kaldıranlar sizdiniz. Bir de şunu bir kendinize sorun. O Kur'an yakılmadığı halde sizin ne işinize yarıyor? Daha doğrusu siz o Kur'an'dan ne kadar istifade ediyor ya da o Kur'an'a ne kadar tabi oluyorsunuz? Kur'an'ın içindeki bütün hükümleri ortadan kaldırmakla ve tam olarak ona savaş ilan etmekle siz zaten Kur'an'ı yakmış, ortadan kaldırmış ve yok etmiş bulunuyorsunuz. Düşünün ki Allah'ın haram kıldığı her şeyi, ribayı, içkiyi, kumarı, fuhşu, sihri, haram eğlenceyi, zevkleri tamamen serbest bıraktınız ve Allah'ın dinini bu yolla ortadan kaldırdınız. Bu da yetmezmiş gibi başta da belirttiğimiz üzere kafirlerin demokrasi ve laiklik adı altındaki zillet yönetimlerini yönetim edindiniz ve bundan razı oldunuz. Yani şu an kafirler Kur'an-ı Azimüşşan'ın sayfalarını, yapraklarını yakmasalar sizin ne işinize yarayacak? Veya siz bu Kur'an'a ne kadar sahip olmuş olacaksınız? Ya da bu Kur'an'a gerçekten onlar bu eylemlerinden vazgeçtiklerinde tekrar sarılıp küfür düzenlerini terk edip Allah'ın yasalarıyla hükmedecek ve onun emir buyurduğu şekilde bir hayat yaşayacak mısınız? Elbette hiç de böyle bir izlenim yok ve ne yazık ki en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Bu yönde herhangi bir girişiminiz, herhangi bir talebiniz de görünmüyor. Bakın Rabbul Alemin Subhanehu ve Teala Zuhruf suresinin 36. ayetinde şunu buyurdu. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim Rahman'ın zikrinden, Kur'an'dan, Kur'an'ı yaşam biçiminden yüz çevirirse biz ona bir şeytanı kayıtlarız, yapıştırırız. Fehuve lehu karin ve o artık onun ayrılmaz arkadaşı olur. Bir sonraki ayet-i kerimede ise şöyle buyurmuştur. Ve innehum leyasuddunehum anis-sebili ve yahsebune ennehum muhtedun. Ve işte bu şeytanlar, insi ve cinni şeytanlar onları Allah'ın yolundan saptırırlar, dalalete düşürürler de onlarsa hala hidayet üzere, doğru yol üzere olduklarını zannederler. Vallahi sizin durumunuz tam olarak budur. Allah'ın zikrinden, Kur'an'dan yüz çevirmiş, onu terk etmiş olduğunuz için ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu gibi şeytanlarla dost ve arkadaş olmuş ve onlar da sizi Allah'ın yolundan çoktan uzak bir şekilde saptırmış, dalalete düşürmüştür. Sizse hala kendi zannınızca doğru yolda olduğunuzu, hidayet üzere olduğunuzu zannedip duruyorsunuz. Bilhassa devlet yönetimindeki adamlar, Cumhurbaşkanı, Dışişleri Bakanı veya bu konuyla ilgili olanlar, biz semavi kitaplara, kutsal kitaplara yapılan saldırıları kınıyoruz, bu şiddet eylemlerine karşı çıkıyoruz diyorlar. Baktığınızda güzel bir söylem, desteklenmesi gereken bir söylem. Fakat bunu söyleyenlerin kendi hayatlarına, amellerine ve bu konudaki samimiyetlerine baktığınızda söylemlerinin zıddını görürsünüz. Zira geçtiğimiz dakikalarda da ifade ettiğimiz üzere Allah'ın bütün kanunları ortadan kaldırılmış, yani Kur'an hükümleri uygulamadan kaldırılmış ve Kur'an yakılmasına karşı çıkan bu yöneticiler, bu kafirler Kur'an'ın hiçbir sözünü dinlemez olmuşlar. Allah Tebareke ve Teala faizi haram kılmasına rağmen Kur'an'ın yakılmasına karşı çıkanlar riba kurumu bankalar kurmuşlar. Ribayı, faizi sevdiriyor, alıyor, veriyor, reklamını yapıyor, ekonominin temeli haline getirmiş bulunuyorlar. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle hırsızlık yapanın elinin kesilmesini buyurmuşken bu söylemdekiler Allah'ın istediği hükmü değil, kendi istediğimiz hükmü verir. 3 ay, 5 ay hapis cezası ya da para cezası veririz diyorlar. Rabbul Alemin la takrabu zina ifadesini buyurarak zinaya, fuhşa yaklaşmayın buyururken Kur'an'ın yakılmasına sözde karşı çıkanlar zinayı, fuhşu ekonominin vazgeçilmez unsurlarından biri haline getirmişler. Örnekler çoğaltılabilir. Kumarda, adına milli dedikleri totolarda, lotolarda, piyangolarda ve yine sihir, büyü, astroloji adı altında türlü türlü rezillikler, hurafeler devletin eliyle, halkın desteğiyle toplumdaki varlığını ve etkisini sürdürmekte. O yakılmasına karşı çıkılan, yakılması kınanan Kur'an-ı Kerim Azimüşşan'ın bütün hükümleri, kanunları kaldırılmış ve onun emrettiği bütün her şeyde yasaklanmışken sizin hala İsveç'in, Danimarka'nın Kur'an yakmasına karşı çıkıyoruz, kutsal kitaplara karşı yapılan bu eylemleri kınıyoruz demeniz vallahi sizin kendinizi ve halklarınızı kandırmanızın ötesine geçmez.
Dini bütün İslam'ı hakkıyla idrak etmiş, tevhid ehli, sünnet ehli, Müslim ve müminleri bu yolla biiznillah kandıramazsınız. Siz ancak şeytanlarınızın size verdiği vehimle kendinizi ve cahil tebaanızı kandırmakla yetinirsiniz. Eğer gerçekten Kur'an sizin için saygın bir kitapsa, Allah'ın hükümlerine, Kur'an ahkamına, Allah'ın şeriatının gereklerine hürmet ediyor ve sahip çıkıyorsanız, o halde uydurduğunuz yasalarınızı Mekke müşriklerinin Darun Nedve'de toplanıp kendi kafalarından çıkardıkları gibi çıkardığınız kanunlarınızı ortadan kaldırır ve o sözde sahip çıktığınız kutsal kitabımız dediğiniz Kur'an'ı alır, meclisinize götürür. Orada Rabbinizin o kitapta emrettiği kanunlara göre hareket eder, Kur'an'a anayasamız der, ona sahip çıkar ve onun emrettiği şekilde toplumda bir yönetim, bir düzen sağlarsınız. Yani egemenlik, hakimiyet, kayıtsız şartsız, estaizu billah, haşa ve kella, onundur, bunundur, milletindir demekten vazgeçer. İnil hukmu illa lillah, emere ella ta'budu illa iyyah ilkesine ve ayetine sarılır. Hüküm kayıtsız şartsız kanun koymak, hakimiyet, yasa çıkarmak Allah Subhanehu ve Teala'nındır dersiniz ve o kendisinden başkasına kulluk etmenizi yasaklamıştır. Kendisinden başkasına kulluk etmemenizi emretmiştir ilkesine sahip çıkar. O Kur'an'ın hükümlerini, Allah'ın şeriatını, yasalarını bu ülkede ikame edersiniz. İşte biz o zaman sizde bir samimiyet ve sözlerinizde bir sıdk görmüş oluruz. Aksi takdirde yapılan bu davranış vallahi Allah Subhanehu ve Teala'nın da hoşuna gitmez ve onun mümin müslim kullarının da asla ve asla hoşuna gitmez. Zira aziz ve hakim olan Allah Tebareke ve Teala Saf suresinin 1. ayeti kerimesinde ise şunu buyurmuştur. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman iddiasında bulunanlar, ey iman ettiğini söyleyenler, yapmayacağınız, yapamayacağınız şeyleri niye söylüyorsunuz? Kebura mekten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız, yapamayacağınız şeyleri söylemeniz Allah indinde nefretle, büyük bir öfkeyle karşılanır. Bu sebeple hakikaten az da olsa kalbinizde, vicdanınızda, aklınızın bir yerlerinde Allah Azze ve Celle'ye biraz hürmetiniz, saygınız, biraz ondan korkmanız var ise, üstelik de bile bile yapmayacağınızı, yapamayacağınızı bile bile bir takım sözleri, bir takım şeyleri söylemeyin. Zira bu mezkur ayette de buyurulduğu gibi Allah indinde büyük bir öfkeyle, büyük bir nefretle karşılanır. Siz bu kadar riyaya, bu kadar iki yüzlülüğünüze, riyanıza, nifağınıza rağmen semi' ve basir olan Allah Teala'nın yaptıklarınızdan, söylediklerinizden haşa gafil olduğunu mu zannediyorsunuz? Vallahi o her an yaptıklarınızı izhar etseniz de etmeseniz de düşüncelerinizi ve niyetlerinizi hakkıyla görür ve bilir. Netice olarak şunu belirtelim ki biiznillah bugün kafirlerin Kur'an yakma eylemlerine öfkelenen, karşı çıkan, Kafirlerin Kur'an yakma eylemlerine karşı sesini yükselten, konuşan, kınadığını iddia eden veya yapılanların yanlış olduğunu ifade etmeye çalışan hem Türkiye idarecilerine, yönetimdeki insanlara ve hem de bu yönetime tabi olan halkına hakikaten şu nasihati yapıyoruz Allah rızası için. Bu karşı çıkış bir anlamda güzel, ancak bunun altını Allah için doldurun ve bu konuda samimiyetinizi gösterin. Allah'ın dinine gerçekten sahip çıkın ve o yakılan Kur'an'ın o tertemiz, eşsiz, olağanüstü güzel ve adil olan hükümlerini alın, hayatınızda uygulayın. O Kur'an'ın sadece nesne olarak kağıtlarına ve mürekkebine saygı duymak vallahi sizi kurtarmayacak. Gelin o Kur'an-ı Azimüşşan'ın hükümlerine tabi olun. Haram ve helallerine göre hareket edin. Emrettiklerini yapın, nehyettiklerinden vazgeçin. İşte ancak o zaman umulur ki Rabbul Alemin Subhanehu ve Teala size bir kurtuluş, bir hayır verir. Aksi halde bu içinde bulunduğunuz nifakla, riyayla sadece sözel olarak çıkıp birkaç kelam etmekle kurtulmazsınız. Bilakis konuşmamızın başında okuduğumuz ayet-i kerimeye göre cehennemin dibini boylarsınız. Riyanın, nifakın, gizli açık her tür şirkin ve küfrün her nevisinden Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye sığınırız. Başta kendimize ve sonra da cahil halkımıza Allah Azze ve Celle'den hidayet ve istikamet temenni ediyoruz. Subhanek Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi.